İsmim Zülay Arabacı, Adana'da yaşıyorum. Yaklaşık 20 yıldır kendi çabamla doğal taşlara rölyef yapıyorum. Çalıştığım taş Adana'nın Kozan ilçesinde Akdam Yaylası'nda doğal taş. Yani taşların sertliklerinin 6, 6,5, 5 olması gerekiyor ki bu gördüğü saatçi eğeleriyle yontabileyim. Çünkü hiç makine kullanmıyorum, kullanmayı tercih etmiyorum. Tamamen zımparalarla ve eğelerle figürü yontuyorum. Bu çalışma Yaşar Kemal'in İnce Memed kitabından Hürü Ana'yla İnce Mehmet'in Çakır Dikeni, Çakır Dikenleri arasındaki diyaloğ. Asıl kuşları çalışıyorum. Çünkü Yaşar Kemal'in bütün romanlarında mutlaka kuşlar vardır. Bu da beni Yaşar Usta'ya, Yaşar Kemal'e daha yaklaştırıyor. Bu kadim taşlara yine bu coğrafyanın kadim hikayelerinin anlatılması gerekiyordu ve bunun için en doğru kişi Yaşar Kemal'di ve İnce Mehmet'ti. Bunun üzerine sanıyorum 28 çalışmadan oluşan bir sergi planlıyorum. Bu da onun 6. çalışması. Daha önce Antakya taşı, serpantin üzerine kuşlar çiziyordum. Şu benim serpantinle, Antakya taşıyla yaptığım çalışmalar. Bunlar sadece tek motif olarak çalışılıyor. Ama bu taş tamamen Yaşar Kemal hikayeleri anlatıyor, İnce Memed hikayeleri anlatıyor. Diğer 6 çalışmada İnce Memed serisinin çalışmaları. Bununla ilgili çok sayısını bilemediğim kadar çok çalışma var elimde. Ama şu an ağırlıklı olarak bu taşlara İnce Memed çalışıyorum. Roman Çakır Dikenleriyle başlıyor. Çakır Dikenleri romanın en önemli figürlerinden biridir. İnce Memed Hem yaşadığı zulme isyan ediyor, bir yol arıyor ve bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor. Ve bunu en iyi ifade edecek şeyin çakır dikenleri olduğunu düşündüm. İnce Mehmet'in, daha doğrusu Yaşar Kemal'in bütün kitaplarında kadın figürleri bu kadim topraklardaki gibi inancı taşıyan, dönüştüren, değiştiren, kendi kimlik ve kişilikleri olan ana karakterlerdir. Sanıyorum Yaşar Kemal'de beni en çok etkileyen şeylerden biri de buydu. İnce Mehmet'in bütün kadın figürlerinde olduğu gibi Hürü Ana da İnce Mehmet'e yol gösteren, onu değiştiren, onu dönüştüren, onu koruyan ve büyütendir. Bu karşı çıkışı önce bir anne figürüyle ifade etmek istedim. Çünkü önce ebeveynlerimize itiraz ederiz. Çünkü Hürana görmüş, geçirmiş, yaşadığı coğrafyanın gerçekliğini bilen biri. Bu yüzden de İnce Mehmet'in bu yola çıkmasına itiraz ediyor. Onu korumaya çalışıyor. Ve İnce Mehmet de her şeye rağmen bu yolculuğa ilk itirazı Hürana ile yapıyor. Ve bu şu an oluşturulan kompozisyon onunla ilgili. Ve kuşlar bence yine kadınlarla birliktedir. Kartal ya da şahin görünümlü diğer kuşlar da Hürü Ana'nın kuşları. Aynı zamanda çıkacağı bu yolculukta İnce Mehmet'e eşlik edecek. Şu an gördüğümüz şu sarı mikalar Meksika'nın doğal mikası. Yaşar Kemal'de sarı, sarı sıcak. Sarı çok önemli bir figür. Bununla da ustaya bir gönderme yapmak istedim. Bazı yerlerde çapaklar kalmış oluyor. Çapakları sadece elleriyle böyle alıyorum.